Evet. Herkese iyi günler. Hayırlı işler, bol kazançlar. Bugün itibariyle kümese geldim. Hayvanlarımdan hırıltıyı duyuyorsunuz zaten. İki tanesi, üç tanesi. Üst solunum yolu hastalığı denilen CRD de denilen. Dur, dur yavrum. İbiyi kaldırayım bakın. Dur kızım. Tamam, zaten ilacını verdim, dur. Görüyor musunuz? Olay bu, şekil bu. Göz kapalı. Ağız açık, nefes alamıyor. Hayvanın akciğerine, karaciğerine sıkıntılar veren CRD hastalığı. Peki ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız'a gelince <clears throat> şimdi ilaç ismi vermeden üstünden basarak ufaktan anlatayım. En kötü aldığınız CRD ile alakalı, başka bir şeyle alakalı antibiyotiklerin küçücük bir kutu 80-90 lira. Şu hayvan 30 lira. Şu gördüğünüz hayvan şu anda 28. 30. haftada bir hayvan. Belki de hiç yumurta vermedi. Onu da bilmiyoruz. Sürü kalabalık. Şimdi ilaç versem 90 lira, 100 lira, hayvan 30 lira. Kesip atmaya, çöpe atmaya kıyamıyoruz. Ondan sonra diyorlar ki hayvancılık yapın, tavukçuluk yapın. Nasıl yapacağız? Allah aşkına yani nasıl yapacağız? Yumurtanın tanesi 1 lira, 10 yıldır yem oldu 130 lira. Hadi şu hayvanı şimdi iyileştir. Dur yavrum. Hadi iyileştir. Hadi kesme de. Gel buraya, buraya gel. Gel çık buradan. Gel buraya, gel yavrum. Gel kızım. Gel bir tanem. Gel. Bu tarafa. Gözü görmüyor ki. Dur yavrum, dur, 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 dur. Gel yanıma. Oradan çıkamazsın, gel. Alayım ben seni, uğraşacağım, gel. Gel kucağıma gel. Gözü görmüyor ki nereye çıkacak.
Hadi. Hayvan 30 lira. Hayvana vereceğim ilaç 90 lira. Nasıl olacak bu iş? Çık oradan. Kapı orada, orada, orada. Bak kapı orada. Dur, gel buraya. Gel buraya. Bak burada. Yavaş. Acıtmadan yavaş. Ondan sonra diyorlar hayvancılık yapın. Hadi yapın. Gelin siz yapın. Gelin siz yapın. Yapabiliyorsanız. Buna güç mü yeter, para mı yeter? Kazandığımız zaten ortada. Kazandığımız daha doğrusu bir şey yok. İyi günler olsun herkese.